Rekabet Kurumu'nun özellikle sahafların merakla beklediği soruşturması sonuçlandı. İkinci el kitap satışının yapıldığı internet sitesine idari para cezası verilmesine karar verildi.
Sayın Başkan, sayın üyeler, ben de sizleri saygıyla selamlıyorum.
Rekabet Kurumu'ndan özellikle sahafların merakla beklediği karar geldi. İkinci el kitap satanları yakından ilgilendiren nadirkitap.com hakkındaki soruşturması sonuçlandı. Rekabet Kurulu hakim durum kötüye kullanıldı dedi ve idari para cezasına karar verildi. Söz konusu internet sitesi üzerinden ikinci el kitapların satılmasına aracılık ediyor. Özellikle sahaflar satacakları kitapların bilgilerini tek tek bu siteye yüklüyor. Ama o satıcılar kitapları başka bir platformda da satmak istediklerinde sayfaya yükledikleri bilgileri, verileri alamadıklarını iddia etti. Soruşturma da işte bu noktada başladı.
Gidelim.
Bu satıcıların kendi verilerini başka bir platforma taşımak istediklerinde bunun Nadir Kitap tarafından engellendiği ve buna haklı bir gerekçe gösterilmediği iddiasıyla başlatılmıştı. Bunun rakip teşebbüslerin faaliyetlerini zorlaştırarak hakim durumun kötüye kullanılmasını yani rekabetin ihlalini sağladığı iddia edildi. Rekabet Kurulu da tüm iddiaları inceledi ve 346.765 liralık idari para cezası kararı verildi.